Koin Bülteni'nden herkese merhabalar. Bugün 15 dakikada soru cevap konseptimizin konuğu ekonomist Şant Manukyan. Kendisine birkaç tane soru yönelteceğiz ve cevaplamasını rica edeceğiz. Bu cevapları 15 dakika içerisinde verip veremediyse tabii ki kıymetli bilgileri ne kadar sürede bize aktardığına göre değişecek. Eğer 15 dakikada cevaplayabilirse burada kendimize küçük bir başarı etmiş olacağız. Şant Bey merhabalar. Bugün bizimle burada olduğunuz için çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Biz de çok iyiyiz. Haberler, kripto paralar, biliyorsunuz DeFi'di vesaire her şey hızlı hareket ediyor. Onların peşindeyiz. Dilerseniz ben direkt sorumuzu sorarak ilk sorumuzdan başlayayım ve sonra sizi dinleyelim.
Tabii ki.
22 Eylül itibariyle Euro 8.99 ve dolar 7.65 Türk Lirası civarında seyrediyor. Sizce Türkiye'de bir süredir yaşanan bu döviz sıkıntısı kripto paralar alanında yatırımcılar için ne anlam ifade ediyor? Onları nasıl etkiliyor? Kripto para yatırımcılarını bu döviz dalgalanmasında neler bekliyor? Türk yatırımcılarına önerileriniz var mıdır?
Şimdi bu güzel bir soru. Şu açıdan güzel bir soru. Çünkü genel olarak Bitcoin veya kripto paralar ama özellikle Bitcoin'i tartıştığımızda öne çıkan argüman devamlı şu oluyor. İşte Fed veya global olarak merkez bankaları para basıyor. Dolayısıyla dolar çökecek, Bitcoin de alıp başını gidecek. Şimdi bu argümanın tabii bazı doğru noktaları var elbette ama ben bu argümanı şu açıdan önemsiyorum. Bu argüman aslında insanların Bitcoin acaba nedir, nasıl çalışıyor diye anlamaları için çok yardımcı oldu. Çünkü basit, vurucu bir argüman. İşte dolar basılıyor, her tarafta dolar yığıldı, Bitcoin patlayıp gidecek. Ama görüyoruz ki Şubat ayında 10 bin dolar olan Bitcoin şu anda hala 10 bin dolar. Peki Fed'in bilançosu ne oldu? Neredeyse 3,5 trilyondan 7 trilyona çıktı. 3,5 trilyon büyüdü, %100 büyüdü ama Bitcoin'in en ufak bir tepki vermediğini görüyoruz. Şimdi demek ki başka bir gerçek veya başka bir dinamik var. Çünkü bunu anlatmak, yorumlamak ayrı bir konu. Trade ediyorsanız ayrı bir konu. Trade ederken hisse senedi gitti, altın gitti, bir yığın varlık gitti, Bitcoin gitmedi. Demek ki doğru bir analiziniz yok orada. Peki ben şunu bağlayacağım soruya. Biz Amerikalı değiliz, yani Amerikan vatandaşı değiliz, Türk vatandaşıyız. Amerika'da da yaşamıyoruz. Dolayısıyla Amerika'yı bırak, Amerika'da enflasyon 1.3. Türkiye'deki durum ne olacak? Yani Türkiye'de Bitcoin gitti mi diye baktığımızda evet gitti. Şubat ayında Bitcoin neredeydi? Şu anda nerede? Demek ki orada dövizde yaşananları da dahil olmak üzere bazı gelişmeleri yansıtmış. Fed'i falan bir tarafa bırakalım şimdi. Yani hep Fed'i konuşuyoruz. Bitcoin'de bir şey olmuyor ama bizim kendi dünyamıza döndüğümüzde çok sert bir hareketlilik oldu. Şimdi neden? Bu tabii aslında büyük ölçüde parite etkisi. Biz bunu sadece Bitcoin'de görmüyoruz. Gram altın konuşulduğunda da aslında gram altın dediğimiz sadece onsun değil, paritenin de yani dolar euronun da etkisini yansıtıyor.
Bitcoin'in tabii önemli özelliklerinden bir tanesi enflasyona direnç gösterebilen varlıklardan olması. Çünkü belli bir miktarı var, sınırlı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla enflasyona karşı da bir direnç gösteriyor. Ve özellikle yeni nesiller açısından baktığımızda, yani siz de yeni nesil sayılırsınız, o yüzden sizi dışlayarak cevap veriyorum. Ben veya benim babam, büyüklerim, annem açısından baktığınızda her zaman için kuyumcuya giderek bir cumhuriyet altını almak, koruyan, gelecek kaygılarına sahip olan insanlar açısından güvenli bir liman olmuştur. Ama daha genç nesiller açısından baktığımızda, yani git Cumhuriyet altınını al, işte evde mi kasaya koyacaksın, bankada mı koyacaksın, ihtiyacın olduğu zaman hop bankaya yeniden git, çek, geri gel, bozdur vesaire gibi artık şeylerle uğraşacaklarını zannetmiyorum insanların. Dolayısıyla Türkiye'de bir enflasyon trade'i olarak, bir enflasyon pozisyonu olarak bence Bitcoin yavaş yavaş kendisini kabul ettirmeye başladı. Bu maalesef bize benzer diğer ülkelerde de var. Yani Arjantin tarafına da baktığımızda yüksek enflasyonun olduğu bütün gelişmekte olan ülkelerde Bitcoin'in ön plana çıkmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla biraz Fed'i falan kenara bırakalım, kendi dinamiklerimize bakalım. Bu durum çok kolay kolay değişmeyecektir. Şimdi bütün kripto paralarda tabii bu söz konusu değil. Yani örneğin Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum'daki kendi yükselişi zaten DeFi kaynaklı bir yükselişti. Dolayısıyla o tarafta da bir fiyat hareketi TL bazında olsa da bu bir enflasyon korumasıdır demek mümkün değil. Yani bütün kripto aleminde böyle bir durum yok ama Bitcoin gibi biraz daha kendisini farklılaştırabilmiş olan tarafta bu duruyor. Tabii şöyle de bakabiliriz. Alternatif getiri, yani faiz getirisi açısından da bakabiliriz. Çok yükselmediği sürece insanlar Bitcoin tarafından çok fazla çıkmayacaktır. Daha kötüsü genç nesil tabii alıştıkça, yani enflasyona karşı koruyor dedikçe diğer enstrümanları kullanmak istemeyecek. Aslında Türkiye açısından yastık altı altın önemli bir rezervdir diyeyim, önemli bir korumadır. Ama o önümüzdeki dönemlerde yavaş yavaş Bitcoin'e kayabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Sıradaki sorumuza geçiyorum o zaman hızlıca. Geleneksel piyasaların yanı sıra kripto para piyasasında yakından takip ediyorsunuz. Şu ana dek de birçok büyük kripto parayla ilgili analiz de yaptınız. Bu deneyimler ışığında sizce geleneksel piyasalarla kripto para piyasası arasındaki bariz farklılıklar nelerdir?
Şimdi önce şunu söylemek gerekir diye düşünüyorum. Artık olay çok değişti. Yani 2-3 sene önce baktığımızda evet kripto paralar vardı, onlar üzerinden tartışıyorduk. Ama yavaş yavaş olay Acaba burada bir finansal sistem oluşturabilir miyim testine doğru gitmeye başladı. Yani DeFi'ye dönüp baktığımızda oradaki fikirler, alternatif finansal ürünler, alternatif finansal tırnak içinde söylüyorum kurumlar oluşmaya başladı. Dolayısıyla artık aslında birinci aşamayı geride bıraktık. Kripto paralar bunun birinci aşamasıydı. Başarılı bir şekilde gelişiyor şu anda ama ikinci aşamaya çoktan geçmiş durumdayız. Dolayısıyla ben giderek daha az süreyi kripto paralara, biraz daha fazla süreyi oluşmaya çalışan test, bunu tabii test ortamı olarak söylüyorum, test finansal sektöre arıştırıyorum. Şimdi kripto paralardaki tabii bildiğimiz farklılıkların dışında, yani burada en büyük problem nedir? Bir denetleyici unsur olmamasından dolayı herhangi bir sahtekarlıkta, herhangi bir iflas durumunda eğer özel anahtarınıza sahip çıkmadınızsa, kendi kontrolünüz altında değilse yatırımınızı, paranızı ciddi anlamda kaybedebilirsiniz. Ama bunun dışında da gerçek anlamda, tabii gerçek anlamda derken bazı borsalarda diyorum, bunlar için çalışmalar var. Hangi borsaların hacimleri gerçek, hangileri değil ama teorik olarak en azından gerçek anlamda arzla talebin buluştuğu bir varlıktan bahsediyoruz. Neden diğerlerinden farklı? Çünkü bir anda Merkez Bankası oyunun kurallarını değiştirdiğinde, faizi sıfır seviyesine çektiğinde veya ben X, Y, Z varlığında alım yapacağım dediğinde sizin yaptığınız analizler, arz talep dengesi çok bir şey ifade etmiyor. Bir anda dengeyi sarsabiliyor, talebi arttırabiliyor veya azaltabiliyor. Dolayısıyla şu anda baktığımızda kripto para dünyası, büyük kripto paralar ve düzgün borsalarda işlem gören kripto paralardan bahsediyorum. Tekrar söylüyorum, bunların araştırmaları var. İzleyiciler onlara bakıp bir karar verebilir. Orada daha reel fiyatlamalar görmeye başlıyoruz. İnsanların acaba oyunun kuralı ortada değişir mi diye, gerçi değişiyor, çatallanıyor ama Bitcoin, Bitcoin olarak yoluna devam ediyor. Kaygısının olmadığı bir piyasa izliyoruz. Bu önemli. İkinci noktada şu, yavaş yavaş artık burada bir programlanabilir paradan bahsetmeye başladık. Yani DeFi'ye geçmemizle beraber bir getiri ortaya çıkmaya başladı, bir teminat piyasası oluşmaya başladı. Dolayısıyla bir yandan diğer varlıklardan ayrışıyor ama bir yandan da finansal sisteme alternatif yaratabilecek çok ufak tefek olsa da yollar, kanallar oluşmaya başladı. O açıdan da takip etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Tekrar teşekkür ediyorum. Sıradaki soruya geçiyorum hızlıca. Siz biraz Fed'den uzak kalmak gerek dediniz ilk soruda ama bu soruda biraz Fed'in ve enflasyonun üzerinde duruyoruz. Fed Başkanı bu yılki Jackson Hole konferansında enflasyon hedeflerinin %2 olduğunu söyleyip enflasyon oranının yükselmesine müsaade edebileceklerini açıkladı. ABD'nin izlemeyi planladığı bu enflasyon politikası altın ve bitcoin gibi güvenli limanları sizce nasıl etkiler?
Şimdi bakın, bu çok kritik bir nokta. Çünkü baktığınız zaman Fed bunu söyleyebilir ama Fed bunu başarabilir mi onu bilmiyoruz. Şimdi Jackson Hole toplantısından bu yana geçen dönemde altın değer kazandı mı? Kazanmadı. Euro değer kazandı mı? Kazanmadı. Bonolar satış yedi mi? Yemedi. Demek ki piyasa çok da gerçekçi bulmamış bu enflasyon yaratabiliriz söylemini. Oradaki problem şu: eğer para politikası, yani Amerika'da %5 faiz vardı, borçlanma oranları daha düşüktü, işte %50'ler civarında da bir borç oranı var diyelim. O noktalarda baktığınızda enflasyonla mücadele aşağı yönde de yukarı yönde de daha basittir. Ama sıfır faize geldiğinizde, gayri safi milli hasılaya oranla borcunuz %100'leri aştığında, öyle tamam ben enflasyon yaratmak istiyorum deyince çok kolay kolay yapamazsınız. Şimdi 2008 krizinden sonra da Fed varlık alımları yaptı. Hatta şu andakine oranla yüzdesel baktığınızda çok daha büyük varlık alımları yaptı. 800 milyar dolardan 4,5 trilyon dolara çıkardı bilançosunu. Enflasyon yaratabildi mi? Hayır, yaratmış olsa biz bugün bu problemle uğraşmazdık. Fed canhıraş bir şekilde sistemini değiştirdi enflasyon yaratamadığı için. BOJ bu işi 2000 yılından beri yapıyor. Japonya yaratabildi mi? Hayır, yine yaratamadı. Çünkü burada bir çok önemli dış dinamikler var. Demografi bütün dünyada yaşlanıyor. İnternetle beraber fiyatlama mekanizması çok daha verimli şekilde çalışıyor. Artık caddenin karşısındaki dükkandan alışveriş yapmıyorsunuz. Herhangi bir yerden çok iyi fiyatı bulduğunuzda getirip bunu alabiliyorsunuz. Dolayısıyla teknoloji, verimlilik arttı. Bütün bunlar etkiliyor enflasyonu. Ve Amerika'da en son %3 enflasyon gördüğümüzde 90'lardaydı bu. Dolayısıyla Fed enflasyon beklentilerini etkilemeye çalışıyor, etkileyebilir ama hiçbir şekilde enflasyonu yaratamaz. Zaten son Fed FOMC toplantısında Powell ne dedi? Fed kredi sağlayabilen bir kuruluştur ama harcamayı yapması için kamuya ihtiyacımız var. Mali paketin devreye sokulması lazım dedi. Kredi yaratabilirsiniz ama o para bankacılık sisteminden eğer ekonomiye geliyorsa bir, bankalar kendi durumları nedeniyle kredi vermemeyi tercih edebilir. Yani Fed'den gelen parayı ekonomiye sokmayabilir. İkincisi, sizin bilançonuz belki yeterince kaliteli değil. Dolayısıyla size kredi vermek istemeyebilirler. İşte bu noktada ne yapacaksınız? Yani Fed'in bu noktada yapabileceği bir şey yok. O para basılıyor dediğinde Amerikalı'nın veya Japon'un veya Avrupa Birliği vatandaşlarının evlerinin posta kutusunda birer çek çıkmıyor. Bankacılık sistemine bir rezerv yükleniyor. Oradan kredi verilmesi umuluyor ve kredi verilmiyor. Verilmeyecek de. Enflasyon nereden gelebilir? Enflasyon şu taraftan gelebilir. Bu defa 2008 krizinden farklı olarak devletler de harcıyor. Yani Amerika'da gerçekten posta kutusuna insanların 600 dolarlık çekler gitti. Çin'de çok önemli altyapı harcamaları var. Dolayısıyla eğer hükümet özel sektör ve hane halkının vazgeçtiği harcamaları harcarsa, yaparsa o zaman 10 birim harcama boşluğu varsa 9 birim yapacaksa hala bir dezenflasyonist baskı vardır. 10 birim yaparsa enflasyondan bahsedemeyiz. Ama ben, siz bir araba, işte bir tane kazma kürek alırken devlet gelip 5 araba 10 tane kazma kürek alıp şuraya bir yol yaptırmaya başlarsa o zaman reel talep de artacağı için veya bizim göstereceğimizden daha fazla olacağı için enflasyon gelir. Şu anda bu tehlike var mı? Kısa vadede yok, orta vadede var. İkincisi de şu, maalesef istenmeyen bir enflasyon göreceğiz. Arz enflasyonu göreceğiz. Ham madde fiyatları artacak. Çin'den çıkan tedarik zincirleri kısa vadede demiyorum, daha yüksek üretim yapacağı için oradan gelecek olan bir maliyet artışı var. Ama bu FED şunu yaptı, enflasyon geliyor. Hah bakın şimdi enflasyon geliyor söylemlerinin arkası boş. Bunun böyle olduğunu geride kalan 10 yılda da gördük zaten.
Teşekkür ediyoruz. Ayrıntılı ve bayağı derin bir cevaptı. Sıradaki sorumuza geçiyorum. Bir tarafta artan koronavirüs vakaları, öbür tarafta Amerika'da yaklaşmakta olan başkanlık seçimleri derken hisse, emtia ve elbette kripto para piyasalarında ciddi bir belirsizlik söz konusu. Piyasaların 2021 itibariyle normale döneceğini düşünen bazı isimler var. Sizce piyasaların normale dönmesi için ne gerekiyor ve bunun için gerçekçi bir zaman aralığı var mıdır?
Şimdi tabii ki çok karamsar bakmamak lazım. Yani insanlığın başından sonuçta İspanyol gribi gibi bir bela geçiyor. Çok daha öldürücü ama insanlar ondan sonra da restoranlara gidiyorlar, tiyatrolara gidiyorlar, dans ediyorlar. Dolayısıyla dünya o kadar da alt üst olmuyor. Elbette burada da bir noktada aşı gelir, aşıya güven oluşursa işlerin belli ölçüde normalleşeceğini söyleyebiliriz. Ama bu olurken 2019 yılına ışınlanmayacağız maalesef. Yani Mart, Nisan, Mayıs aylarında alınan önlemler neticesinde, yani ekonomilerin kapanması neticesinde ciddi sayıda ufak şirket battı veya havayolları daraldı veya turizm sektörü daraldı. Dolayısıyla bunlar 2021'de tekrar piyasaya gelmeyecekler. Teknolojinin çalışma ortamına getirdiği bazı farklılıklar var. Bunlar muhtemelen artık bundan sonra bizimle beraber kalmaya devam edecek. Bazı davranış biçimleri değişmeye başladı. Örneğin daha önce işte biz ev almayız anne babamız gibi, kiralarız, araba almayız, tabii ki ortak kullanım vesaire diyen yeni nesillerde ya ev fikri de fena değilmiş, sadece benim kullandığım araba fikri de fena değilmiş gibi düşünsel değişimler geldi. Dolayısıyla işler tabii ki normalleşecek ama bu kırılma bizi, yani bu çatallaşma diyelim madem kripto üzerinden gidiyoruz, ayrı bir yola aldı diye düşünüyorum. Şimdi burada az önceki soruyla da beraber şey yapayım, cevaplayayım. Benim kripto parada yatırım yapma nedenim aslında şu. Enflasyon değil. Yani enflasyona karşı bir koruma elbette. Ama enflasyona karşı altında korur, Bazı hisse sektör, senedi sektörleri de korur. Enflasyondan koruyan tahviller de var. Bir yığın şey bulabilirsiniz. Aldığınızın konut fiyatı da yükselecek. Yani altın mesela enflasyona karşı iyi bir hedge deniyor. Doğru ama başka şeyler de var. Yani dünyada bir tek o altın yok. Benim için Bitcoin'in en önemli özelliği enflasyonun vesairenin dışında birincisi karşı taraf riski içermiyor olması. Aslında insanlık tarihinde karşı taraf riski içermeyen tek varlık altındı. Yani ortada bir hukuki sözleşme yok. Siz ödersiniz, ödemezsiniz borcunuzu, iflasa gidersiniz, gitmezsiniz veya 2008'de gördük yaptığınız, ortaya çıkardığınız ürün iyi niyetli bir ürün olmayabilir. Bütün bunlar altında yok. Şimdi Bitcoin'de de olmadığı, yani bir karşı taraf riski olmadığı, hukuki bir anlaşmayla oluşan bir varlık olmadığını görüyoruz. Birincisi bu açıdan bakıyorum. İkinci nokta da şu, tabii ki altın çok önemli bir enstrüman ve geride bıraktığımız yüzyıllar, bin yıllar boyunca varlığını korumuş. Bundan sonra da koruyacak. Ama neden şu olmasın? Kendisini geliştirebilen bir para, bir para sistemine neden geçmeyelim? Yani netice itibariyle insanın kendi medeniyetiyle beraber para sistemi de devamlı gelişen bir sistem içinde. Altınla yetinmemişiz, kağıt para, kağıt parayla yetinmemişiz, çek, çekle yetinmemişiz, kredi kartları, otomatik dijital para. Dolayısıyla bu böyle devam edecek. Bitcoin geliştirilebilir bir varlık aslında veya kripto para konsepti geliştirilebilir, üzerine devamlı tuğla ekleyebileceğiniz bir konsept. İlk tuğla Bitcoin, onun üzerine işte Lightning Network'ü ekliyorsunuz, onun üzerine Atomic Swap'lar geliyor, işte Ethereum'la akıllı kontratlar geliyor vesaire derken büyütebilirsiniz bu işi. Dolayısıyla ben Bitcoin'de, kripto paralarda bu potansiyeli de gördüğüm için sadece bir para, alternatif para olarak bakmıyorum. Alternatif bir finansal sistemin gelişimine şahit olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla normale döndüğünde işler 2021'de tabii ki bazı varlıklar öne çıkabilir. Yani olabilir, hisse senedi piyasası çok daha yükselebilir. Başkanlık seçimine bağlı olarak bono piyasası daha da değer kazanabilir veya altın çok daha yükselebilir. Ama benim bu söylediğim özellikleri değişen, gelişen tek varlık kripto tarafındaki varlıklar. Dolayısıyla biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Son sorumuza geçiyorum. Türkiye bir süredir kripto paralar hakkında Ar-Ge çalışmaları yürütüyor. Hatta bu alanda uzman alımları da yapıyor. Sizce Türkiye'nin kripto paralara bakış açısı nasıldır? Gelecekte Türkiye'yi blok zinciri teknolojisi ve kripto paralar anlamında ne bekliyor?
Şimdi özellikle şunu önce söylemek lazım. Bu konuda Türkiye'de çok sayıda gayet girişimci insanlar, girişimci fikirler var. Yani dışarıya oranla öyle çok geri değiliz. Tabii ki dışarıda daha gelişmiş bir ekosistem var ama bizim girişimcilerimizde de Gayet bu konuya hakim, bu konuyu geliştirmeye uygun üniversiteler açısından da artık görüyoruz, kişisel girişimler açısından da görüyoruz. Tabii devletin, kamunun yapması gereken bunu özellikle hukuki anlamda desteklemek. Yani bir belirsizlik oluşmadan kripto para nedir, vergi mevzuatında nedir, hukuken hangi özelliklere sahiptir, nasıl alınıp nasıl satılabilir, bütün bunların kısa süre içinde bir defa netleştirilmesi gerekiyor ki bu fikirler artık dijital dünyada göç etmek çok kolay. Biliyorsunuz bazı örneğin ülkeler e-vatandaşlık veriyorlar. Neden? Orada şirketi kurabiliyorsunuz. Gerçek bir vatandaşlık değil bu. Ama şirketi oraya çekmek açısından, faaliyeti oraya çekmek açısından çok mantıklı fikirler. Dolayısıyla hem bunun önüne bir set çekmeliyiz, yasaklamak anlamında demiyorum. Ona daha alternatif, daha güzel bir paketle gelip dışarıdan bizim çekmemiz gerekiyor. İkincisi tabii ben Merkez Bankası'nın ne yaptığını tam olarak bilmiyorum. Kendileriyle görüşmüş değilim. Gerçek anlamda bir kripto para üzerinde mi çalışılıyor yoksa Çin tarafında olduğu gibi Türk lirasının işte dijitalize edilmesi üzerinde mi çalışıyor? Çünkü Çin tarafındaki olaya baktığımızda aslında blok zincirinin kullanılmadığını görüyoruz. Yani Çin blok zincirinin yetersiz olduğunu test ettik ve yetersiz gördük dedi. Dolayısıyla o ayrı bir yol üzerinden gidiyor. Bizim gittiğimiz yol nasıl olacak onu bilmiyorum. Merkez Bankası'nın bunu yapıyor olması tabii ki önemli ama ara katmanlar nasıl olacak? Yani finansal sistemle bunu nasıl birleştireceğiz? Her vatandaşın, her Türk vatandaşının Merkez Bankası'yla ilişki içinde olduğu, interaksiyon içinde olduğu bir sistemden mi bahsediyoruz? Yoksa Merkez Bankası yukarıda duracak, yine arada finansal sektörün aktörleri mi olacak? Ve sadece bankalar olmayacaktır. Yeni yeni aktörler buraya katılacaktır. Dolayısıyla inovatif kısmı biraz daha ön plana çıkacaktır. O mimari yapıyı da bilmemiz lazım. Sadece kripto para çıkartıyoruz, bunun üzerine çalışıyoruz demek, az önce tekrar söyledim, 3-4 yıl önce evet geçerli konu buydu ama şu anda bence o artık eskimiş bir konu. Asıl konu kripto parayı çıkartıyoruz. Bunun üzerine de şöyle bir mimari inşa edeceğiz. Şu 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 alanları biraz daha liberalize hale getireceğiz diyerek daha büyük bir oyun planının açıklanması gerekiyor diye düşünüyorum. Böyle yaptığınız zaman çünkü bunun kullanımının üzerinden ekonomiye katkıları da çok daha farklı olacaktır. Yoksa dijital bir paranın olması paranın temel özelliklerini değiştirecek bir gelişme değil aslında.
Çok teşekkür ediyoruz. Her soru gibi bunu da ayrıntılı şekilde cevapladınız.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımız bu kadardı. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Koin Bülteni'nde bugün 15 dakikada soru cevapta Şant Manukyan'ı ağırladık. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın ve takipte kalın.